Teknoway'den herkese merhaba arkadaşlar. Samsung cihazlar bir yanda kapandı, logoda kapandı ya da reset atıp kapandı ya da şarjda kapandı arızası. Şu an M otuz bir kronik bir cihaz. Yani Samsung'un kronik bir cihazı. Logoda reset atıyor, logoda kalıyor. Bu cihazımızın arızası yüzde doksan logoda kalmasının, reset atmasının sebebi RAM arızasıdır. yüzde onluk kısımda diğer bileşenlerdir. Dediğim gibi Samsung cihazların A serisi, A serisi yani A elli, A yetmiş, yetmiş bir, A otuz gibi cihazların kronik arızalarıdır logoda reset atıp kapanması. Samsung cihazların logoda kapatılmasının sebebi <clears throat> kullandıkları lehimden kaynaklıdır. Yani yüz seksen üç derecelik bir lehim kullanıyorlar. Bu lehim ne oluyor? Isındığı için oyun oynarken cihaz bir zaman sonra soğuk lehime düşüyor işlemci bacağı. Bu işlemcinin ısıdan çatlamasına ya da RAM'in ısıdan çatlamasına sebep oluyor. Bizim kullandığımız iki yüz on yedi derecelik lehim yani uzun yıllarca kullanabilirsiniz. Yani Samsung'dan daha sağlam yapıyoruz. İşlem ücretine gelirsek cihazına göre değişiyor. Şöyle söyleyeyim, yani Note yirmi Ultra ile M otuz birin fiyatı aynı olmaz. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bizim verdiğimiz fiyatlar yeni cihaz fiyatlarıyla aynı fiyatta değil. Yani örnek misal iki bin lira fiyat verdim, iki bin liraya telefon yok. Tabii ona göre değerlendiriyoruz. Testlerini yapıyoruz tabii. Yani müşterimize teklif yapıyoruz. Satmak isteyen de satın alıyoruz. M otuz bir. O da kronik Samsung logosunda kalan bir cihaz. Yo, Android pişmanlık değil ya. Android e, sağlam telefonları var mesela. OnePlus dokuz Pro, sekiz Pro, yedi Pro.
Çalışmayan Android cihaz yoktur, bana uğramamış Android cihaz vardır diyorsun, değil mi?
Yani OnePlus <laughs> çok az yaptım öyle söyleyeyim. Ama OnePlus bozulmasın. Yani bozulduğunda tamiri olmuyor. Çok zor. Kartı öyle bir sıkıntılı ki ısıda, ısı vurduğun zaman OnePlus'ın kartına çatlıyor. Dediğim gibi Samsung cihazlar için bize ulaşabilirsiniz. Bu konuda profesyoneliz.